Hep mutlu olunmaz, mutluluk bir anlıktır. Kimine aydınlık, kimine karanlıktır. Boğma kendini, canını sıkma boşa. Senin için yapılan da pek gitmez hoşa. Bırak hayatın akışına kendini hep, çok mutlu olmak için aramalı bir sebep. Ne giden geri geldi, ne ölen dirildi. Ne sebepsiz kimseye mutluluk verildi. Ne ağrısız baş kaldı dünyada, ne dertsiz. Gördün mü bir insan yaşamamış kedersiz? Geçen günlere bak, acısı tatlıya denk. Bazen düz yol çıkar önüne, bazen hendek. Yakala mutluluğun ucundan bırakma. Olanı geçti say, boşa kendini yorma. Ağlatır insanı sevinç de hüzün de. Yeter ki mutluluk fazla olsun yüzünde.